Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları analitik geometri fasikülünde 5. konu anlatımımızla devam ediyoruz. Bu örnekte kalmıştık. Sayfa 61'deki örneğimizde kalmıştık. Hemen ilk örneğimizde devam edelim. Dik koordinat düzleminde verilenlere göre ABC üçgenin alanını bulunuz demiş değerli arkadaşlar. Şimdi biz burada iki tane doğrumuz var biliyorsunuz. Bir D1 doğrusu, bir de D2 doğrusu var. Biz bu D1 ve D2 doğrularının kesim noktasını bulursak yüksekliği bulmuş oluruz. Zaten taban belli. Yani şu kısım kaç birim? Eksi 4'ten şuraya kadar 4 birim. 0'dan 6'ya kadar 6 olduğu için burası 10 birim. O zaman ben ne yapacağım? Bu doğruların denklemlerini bulacağım. Basit yöntemle bulmak istersem D1 doğrusu x'i eksi 4'te kesmiş, y'yi 2'de kesmiş, 1 eşitledik bunları. Bu eksi 4, bunu eksi 2 ile çarpalım. Bunu da eksi 4 ile çarpalım. Paydası 1 olduğundan dolayı. X eksi 2y eşittir. Ne olmuş oldu? Eksi 4. Tamam. Birinci doğruyu bulduk. Şimdi gelelim D2 doğrusuna bakalım. D2 doğrusu da x bölü 6 artı y bölü 6 eşittir 1'den. Sadece bunu 6 ile eşitlememiz yeterli. O da x artı y eşittir 6 olarak geldi. Burada hani yok etme yöntemi değil de bu sefer yerine koyma metodu kullanalım. Y gördüğümüz yere 6 eksi x yazabiliriz. Nerede? İlk bulduğumuz denklemde. O zaman x eksi 2 çarpı 6 eksi x'in eksi 4 olması gerekiyor. Buradan x eksi 12 artı 2x eşittir eksi 4'ten. Eksi 12 karşıya ne olarak geçecek arkadaşlar? Artı 12 olarak geçecek. 3x buradan artı 12 eksi 4 daha 8. X ne geldi? 8 bölü 3 olarak karşımıza geldi. Zaten benden istediği uzunluk x değildi. Neyi istiyordu benden? Şurası olan y'yi istiyor. O zaman y de 6 eksi x'ti. O zaman 6 eksi 8 bölü 3 yaptığımızda 3 kere 6 18. 18'den 8 çıktı. 10 bölü 3. Demek ki burası neymiş? 10 bölü 3'müş. O zaman alan A, B, C'yi nasıl bulacağız? Taban 10, yükseklik 10 bölü 3 bölü 2'den hemen ne yapar burada? 100 bölü 3 çarpı 1 bölü 2'den cevabımız ne gelmiş olacak? 50 bölü 3 birim kare olarak geldiğini söylemiş olacağız. Güzel, hoş bir soru. İki doğrunun kesim noktasını bulduğumuzda birçok şeyi ne yapmış oluyorsunuz? Bulmuş oluyorsunuz. Evet, yandaki örnekle devam edelim. Dik koordinat düzleminde verilenlere göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir demiş. Şimdi mantık olarak baktığımızda şimdi buradaki yükseklikler, yani tabanları bulduğumuz takdirde zaten soru bitecek bizim için. Kesim noktasını bulmamız lazım. Y'ler verilmiş zaten x bölü 2. Y eşittir eksi x bölü 2 artı 6. Eşitlersek bunları birbirine, çünkü y'ler aynı y'ler. Bir eşitleyelim. X bölü 2 eşittir eksi x bölü 2 artı 6'dan bunu bu tarafa atarsak x bölü 2 artı x bölü 2 eşittir 6'dan 2x bölü 2 eşittir 6'dan x ne gelmiş olacak? 6 olarak geldi. X 6 geldiğinden dolayı, x burada 6 geldiğinden dolayı şuranın Şurası ne olmuş olacak? 6. Tamam diyorsun. O zaman ben şuradan bir yükseklik indirdiğimde burası 6 birim olmuş olacak. Şuradan bir yükseklik indirdiğimde burası kaç birim olmuş oldu değerli arkadaşlar? Toplamı 10'du zaten biliyorsunuz. Buranın da 4 birim olduğunu söyleyebilirim. Şurayı bulmak çok basit. Çünkü bu y ekseni kestiği nokta zaten burada hemen x'e 0 verdiğimizde y eşittir 6. Yani şurası da ne gelmiş oldu? 6. O zaman birinci bölgenin alanı bulmak istiyorsak 6 çarpı 6 bölü 2'den ne gelmiş oldu? 18 birim kare olarak gelmiş oldu. Birinci bölge. Şurası 1 diyelim. Bunu da 1 diyelim. Evet. Şimdi gelelim ikinci bölgeye. Şuraya bulacağız. Burada x 10'muş. 10'u yerine yazdığımızda birincide yani x eşittir 10 hangisi için? Y eşittir x bölü 2 için 10 bölü 2'den ne gelmiş olacak burası? 5. Yani şurası 5'miş arkadaşlar. Burada da x yerine şurada 10 yazarsak x'e 10 verdiğimizde eksi 10 bölü 2 artı 6'dan eksi 5 artı 6'dan 1. Yani şurası kaçmış? 1. O zaman aradaki mesafe ne kadar? 4. O zaman şuraya da 2 diyelim. İkinci bölgenin alanı da 4 çarpı 4 bölü 2'den ne gelmiş oldu? 8 gelmiş oldu. O zaman toplam alan 18 artı 8'den kaç birim kare geldi? 26 birim kare geldiğini söylemiş oluyoruz. Tabii ki geometride birden fazla çözüm yöntemi var. Benim aklıma gelen ilk çözüm yöntemi buydu. Bunu sizlerle paylaştım. Çözümde de benzer bir ifade yapmış gibi gözüküyor. Evet, doğru. Dik koordinat düzleminde bir köşesi orijinde olan bir karenin bir diğer köşesi 2x eksi y artı 10 eşittir 0 doğrusu ile x artı 2y artı 10 eşittir 0 doğrusunun kesim noktası olan K noktasıdır. Buna göre dik koordinat düzleminde iki köşesi orijin ve K noktası olan tüm karelerin alanları toplamı kaç birim karedir demiş. Şimdi bir köşesi orijinde yani 0'a 0'da hemen bu 2x eksi y artı 10 eşittir 0 ve x artı 2y artı 10 eşittir 0 yaptığımızda bunları eşitleyebiliriz aslında. X ile y arasında bir bağıntı bulabiliriz burada. Şimdi neyi yok edelim? X'i yok etmek daha mı rahat? Şunu hemen eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2x eksi 4y eksi 20 eşittir 0. 2x eksi y artı 10 eşittir 0'dan. Bunlar birbirini götürüp topladığımızda eksi 5y eksi 10 eşittir 0'dan. 5y eşittir eksi 10'dan. Y ne gelmiş oldu? Eksi 2 gelmiş oldu. Burada y'yi ilk denklem yerine yazdığımızda 2x eksi eksi 2 artı 10 eşittir 0'dan. 2x artı 12 eşittir 0'dan. 2x buradan eksi 12. X ne gelmiş olacak? Eksi 6. Yani benim diğer noktam eksi 6'ya eksi 2. Bir çizim yapalım arkadaşlar. Şöyle çizelim koordinat düzlemimizi. Bir köşemiz burası. Orijin y, x diyelim. Diğer tarafta eksi 6'ya eksi 2. Yani şurada. Değil mi? Bu aradaki mesafeyi bulabilirim ben. Aradaki mesafeyi de şöyle çizdiğimizde burası ne gelmiş olacak? Kaç birim gelmiş oldu burada? Dikkat ederseniz. Kare olarak baktığımızda 2'nin karesi 4, 6'nın karesi 36, 40. Yani 2 kök 10 geldi burası. Burası 2 kök 10. Şimdi ne yapabiliriz? Burada kareler çizebiliriz. Bir tane çizeceğimiz kare şöyle olabilir. Yani karenin bir kenarı buysa şöyle şöyle çıkabiliriz yani. Bir tanesini şöyle çizelim hemen. Şöyle olabilir mi mesela? Bir tanesi böyle olabilir. Bir tanesi de böyle olabilir. Aynı kare olacak zaten. Değişen bir şey yok. Bu nasıl yaptık biz bu kareleri? Ardışık köşeler olarak kabul ettik. Bu köşegen karşılıklı ardışık olmayan köşeler de olabilir. O zaman senin karen, onu da şu rengi değiştireyim. Şöyle yapayım orada. Senin karen şöyle olabilir bak. Gördün mü? En sondakini düzgün çizelim biraz daha. Karen şöyle olabilir. Gördün mü bak? 3 tane kare var burada. 2 tanesinin kenarı 2 kök 10. Şuraya da K'ya K dersek K'nın karesi artı K'nın karesi eşittir 2 kök 10'un karesi. Yani 2K kare buradan 40 yapacak. K kare de 20 yaptı. Karenin bir tanesi 2 kök 5. Zaten bana K kare lazım. Bir tanesinin alanı kaç geldi? 20. Öbürküler 2 kök 10'un karesinden 4 çarpı 10'dan 40 geldi zaten. Şimdi burada 1, 2, bir de şu üçüncüsü var. 2 tane 40'ım var. Bir tane de 20'm var. Toplam kaç birim kare gelmiş olacak? 100 birim kare olarak gelmiş olacak. Yani burada kabul ettiğin kenarlar biri ardışık köşeler olarak kabul edeceksin. Bir de ardışık olmayan iki tane köşe olursa bu çizdiğin uzunluk olabilir tabii ki karenin iki köşesi diyor. Herhangi birbirini takip eden iki köşesi olarak söylememiş. Bence mükemmel bir soru. Devam ediyorsun. D1 doğrusu 3x artı 4y artı 5 eşittir 0. D2 doğrusu 8x artı 9y eksi 10 eşittir 0 doğrularının kesişme noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi bulunuz. A şıkkında. B şıkkında kesişme noktasından geçen ve x eksene paralel olan doğrunun denklemi bulunuz demiş. Yani kesişme noktalarını bulmak için ne yapacaksınız? X ve Y, Y'lerden birini yok etmemiz lazım. Sayılar çok çok hoş değiller. O zaman ne yapacağız burada? Aslında şunu eksi 2 ile çarpsak, eşitlesek eksi 10'ları götürebiliriz. O zaman x ile y arasında bir bağıntı bulur ve orijinden geçen doğruyu bulmuş oluruz. O zaman ne yapacağız? Şunu hemen eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 6x eksi 8y eksi 10 eşittir 0. 8x artı 9y eksi 10 eşittir 0. Bunları birbirine eşitliyorum. Eksi 6x eksi 8y eksi 10 eşittir. 8x artı 9y eksi 10. Bunlar birbirini götürüyorlar arkadaşlar. 6x'i bu tarafa atıyorum. 14x 8y'yi de bu tarafa atıyorum. 17y. O zaman senin doğrun 14x artı 17y eşittir 0 veya y eşittir eksi 14x bölü 17 olarak ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Kesişme noktasından geçen ve x eksenine paralel olmasını istiyor. Şimdi x eksenine paralel doğruyu düşünecek olursan şöyle bir doğru olacak ve y eşittir k doğru olacak. Yani x'leri yok etmen yeterli burada.
X'ler yok ettiğin zaman direkt y'yi ne yaparsın? Bulursun. O zaman ben 3x artı 4y artı 5 eşittir 0. 8x artı 9y eksi 10 eşittir 0'dan ne yapacağız? 3 ile 8 24 eşitlenecek zaten. Başka bir şans yok. Bu eksi 8, bu eksi 3 ile çarparsak bunlar birbirini ne yapacaklar? Yani yazalım şuraya. Eksi 24x eksi 32y eksi 40 eşittir 0. Eksi, şunu artı 3 ile çarpacağız. Artı 24x artı 27y eksi 30 eşittir 0 olmuş olacak. Bunlar birbirini götürecekler. Buradan eksi 5y eksi 70 eşittir 0 oldu. 5y eşittir eksi 70'ten y ne gelmiş olacak? Eksi 14 doğrusu olarak karşımıza gelecek diyoruz. Devam. Geldik. Buradaki herhalde son bölüm neredeyse. Bir noktanın bir doğru uzaklığı. Sonra da paralel doğrular arasındaki uzaklık bölümüne geldik. Analitik düzlemde ax0 y0 noktasının ax artı by artı c eşittir 0 doğrusuna olan uzaklığı. Formülü bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ax0 y0 noktasının buradaki doğruya uzaklığını x0 y0'ı mutlak değer içerisinde x ve y gördüğümüz yere yazıyoruz. Artı c, sonra karekök içerisinde a kare artı b kare ile formülle buluyoruz. A 4 eksi 3 noktasının 4x artı 3y artı 8 eşittir 0 doğrusuna uzaklığını bulunuz demiş. Hemen burada ne yapacağız? Buna h diyelim. 4 çarpı 4 artı 3 çarpı eksi 3 artı 8 mutlak değer uzunluktan dolayı geliyor arkadaşlar. Negatif çıkamayacağından dolayı. Karekök içerisinde buradaki katsayıların karelerini alıyoruz. Bakın buradakiler değil. Aynı gibi gözükebilir. Değil. X ve Y'nin katsayılarını alıyoruz sadece. 4 kere 4 16 eksi 9 artı 8 bölü 4'ün karesi 3'ün karesi ne yapar? 25 yapar. 16 8 daha 24. 24'ten 9 çıktı. 15 bölü 5'ten cevabımız ne gelmiş oluyor? 3 birim olarak karşımıza geldiğini söyleyebiliriz. 2'ye K noktasının 12x eksi 5y artı 17 eşittir 0 doğrusunun uzaklığı 2 birim olduğuna göre K'nın alabileceği değerleri bulmamız istenmiş. Aynı formül h dedik. Mutlak değer 12 çarpı 2 eksi 5 çarpı k artı 17. Zaten buradaki sayılardan nasıl bir sistem geldiğini az çok tahmin etmişsinizdir. Burada 12'nin karesi artı 5'in karesi. Hocam neden eksi 5? Eksi 5'in karesi 5'in karesi fark etmez. Çünkü kare negatif olamayacak. Bu kaç eşitmiş 2'ye? Yukarısı 24 eksi 5k artı 17. Aşağısı da 12'nin karesi 144. 25 daha 169. 5, 12, 13 üçgeni gelecek. İçler dışarı yaparsak 24, 17 daha 41 eksi 5k 26 olarak geldi. Mutlak değerin özelliğini biliyorsunuz. 41 eksi 5k ya 26 olur. 41 eksi 5k ya da eksi 26 olur mutlak değerden dolayı. 26 bu tarafa alırsak 15 eşittir 5k'dan k buradan 3 gelmiş olur. 26'yı bu tarafa alırsak ne yapar? 1 6 daha 7 67 eşittir 5k'dan k buradan 67 bölü 5 olarak geldiğini de söyleyebiliriz. Yani klasik formül soruları.
Dik koordinat düzleminde y eşittir 2x doğrusu üzerinde A 3'e K noktası veriliyor. B 6'ya 2 olduğuna göre AOB üçgeninin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi A noktasının 3'e K olması beni aslında çok ilgilendiriyor mu? İlgilendiriyor. Şimdi y eşittir 2x doğrusu olduğu için x yerine 3 yazdığımızda ne olmuş olacak? Y eşittir 2 çarpı 3'ten 6. Yani burası 3'e 6. Ve ben ne yapabilirim? Şöyle buraya birleştirdiğimizde burası 3 birim, burası 6 birim, tabanı bulabilirim artık. Yani buraya m dersem Pisagor teoreminden m'nin karesi 3'ün karesi artı 6'nın karesinden 9 artı 36 45 yapar. O da m, bu da 9 çarpı 5'ten 3 kök 5 gelir. Burası neymiş? 3 kök 5. Zaten biz derslerde de bunu söylüyoruz. Bir kenar diğerinin yarısıysa, hipotenüs bu kenarların kök 5 katı olacaktır diyebiliriz. Ben ne yapacağım artık? 6 2 noktasının y eşittir 2x doğrusuna olan uzaklığını bulacağım. Şu yüksekliği de hemen çizelim arkadaşlar. Şuradaki yüksekliği bulduğum anda alan zaten çok rahat bir şekilde ne yapacak? Çıkacak. Buraya h diyelim. H bu doğruyu nasıl yazacağız? 2x eksi y eşittir 0 olarak yazacağız. 2 çarpı 6 eksi 2 bölü karekök içerisinde x'in katsayısı 2'nin karesi, y'nin katsayısı eksi 1'in karesi, yani 1'in karesi olarak alabilirsin. 2 kere 6 12, 12'den 2 çıktı 10. Burası da kök 5 geldi. Hemen kök 5 ile genişletirsek burayı 10 kök 5 bölü 5'ten ne gelmiş oldu? 2 kök 5. Şu burası 2 kök 5, burası 3 kök 5. Alan AOB 2 kök 5 çarpı 3 kök 5 bölü 2'den ikiler birbirini götürecekler. Kök 5 ile kök 5 çarptığımızda 5. 5 kere 3'ten 15 birim kare geldiğini söyleyeceğiz. Klasiktir. Bak bu soruda birçok yazılı sorusu da olabilir bence. Yani her yerde, her kitapta mutlaka göreceğim bir soru tipi olduğunu söyleyelim. Devam. Analitik düzlemde A eksi 1 3 noktasının x artı 2 artı 5 eşittir 0 doğrusuna göre simetri B noktasıdır. Buna göre AB uzunluğu kaçtır? Şimdi bir doğru çizelim. Simülasyon. Şöyle. Doğrumuz ne olsun? X artı 2y artı 5 buradaki. Salladık yani. A noktası şurada olsun. Eksi 1'e 3. Buna simetri alacaksın. Simetri alman demek buraya ne kadar uzaklıktaysan dik uzaklık o kadar ne yapman gerekiyor? Gitmen gerekiyor. Yani şuradaki B noktası. O zaman şu uzunlukla şu uzunluk birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Simetrinin mantığı. Çünkü aynaya baktığında senin aynadaki görüntünle senin aynaya uzaklığının görüntüsü aynı olmak zorunda. Ben buraya h dersem o zaman burası da h olur. H'ı bulursam cevap da 2h gelmiş olacak. H mutlak değer x eksi 1 y 2 çarpı 3 artı 5 bölü karekök içerisinde burada 1 var. 1'in karesi artı 2'nin karesinden 5, 6 daha 11, 10. 10 bölü kök 5 geldi. Biraz öncekinin aynısı geldi. Hemen kök 5 ile genişletirsek 10 kök 5 bölü 5'ten 2 kök 5. Yani şurası neymiş arkadaşlar? 2 kök 5'miş. O zaman burası da 2 kök 5. Senin AB uzunluğun kaç kök 5 gelecek? 4 kök 5 birim olarak geldiğini söylemiş olacağız.
Devam ediyoruz. A 1'e 2 ve B 3'e eksi 1 noktaları x artı 2y artı k eşittir 0 doğrusuna eşit uzakta olduklarına göre k kaçtır? Eşitleyeceğiz formüllerde. Şimdi h iki türlü yazılabilir. 1 artı 2 çarpı 2 artı k bölü karekök içerisinde 1'in karesi artı 2'nin karesi. H 3 artı 2 çarpı eksi 1 artı k bölü yine karekök içerisinde 1'in karesi artı 2'nin karesi. Bunlar eşitse alt taraflar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Üst taraf alt taraflar da eşit zaten. Eşitlediğimizde üst tarafların birbirine eşit olması lazım. 1, 4 daha 5. Mutlak değer 5 artı k'nın mutlak değer 3 1 artı k mı? 1 artı k'ya ne olması lazım? Eşit olması lazım. Eşitleyeceğiz arkadaşlar. Bunun biliyorsunuz mutlak fx mutlak gx'e eşitse ya fx gx'e eşit olur veya fx kime eşit olacaktı? Eksi gx. Bu tip sorularda ikinci bir yöntem kare alarak da çözebilirsiniz. Kare mutlak değeri ne yapar? Sistemden diskalifiye eder. Kare mutlak değeri ne yapar burada? Yok eder. Çünkü kare aldığınız zaman negatif bir ifade çıkma ihtimalini ortadan kaldırmış olursunuz. 5 artı k 1 artı k'ya eşittir. Veya 5 artı k eksi 1 eksi k'ya eşittir. K'lar birbirini götürür. Aa, burada 5 eşittir 1 olmaz. Buradan k'yı bu tarafa atarsak 2k, 5'i bu tarafa atarsak eksi 5 olarak geçer. 2k eksi 6'dan k ne gelmiş olur? Eksi 3. Benim de aradığım cevap zaten bu olduğunu söyleyebiliriz. Formül sorusu. Şimdi geldik paralel doğrular arası uzaklık sistemine arkadaşlar. İki doğru birbirine paralelse aralarındaki uzaklık. Tabii ki bunda bir koşul var. Dikkat ettiysen iki paralel doğruların x'lerin ve y'lerin katsayılarını aynı yapmak zorundasın. Bunu aynı yaptıktan sonra aynı gelmeyebilir çünkü. C1 eksi C2'nin mutlak değeri bölü karekök içerisinde aynı yaptığın katsayıların kareleri toplamı ile formülü ne yapabiliyorsun? Bulabiliyorsun. Şimdi buradaki sorumuzda x eksi 3y artı 8 eşittir 0 ve x eksi 3y eksi 12 eşittir 0 doğrular arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş. Bakıyorsun x'lerin ve y'lerin katsayıları aynı. O zaman bu doğrular nasıl doğrulardır? Paralel. Neden anladık? Çünkü 8 ile eksi 12 aynı değil. Bunlar da aynı olsaydı zaten bunlar çakışık olacaklardı. O zaman bu senin C1'in, bu da senin C2'in. Formül yazıyorsun. C1 eksi C2 bölü karekök içerisinde A kare artı B kare olarak yazıyorsun. Geliyorsun şimdi. C1 8 eksi eksi 12 mutlak değer bölü karekök içerisinde 1'in karesi artı 3'ün karesi. Eksi eksi 12 artı 12 8 daha 20. 20 bölü kök 10. O da bunu kök 10 ile genişletirsen 20 kök 10 bölü 10'dan cevabın ne çıkmış olacak? 2 kök 10 birim olarak karşına geleceğini söyleyebiliriz. Devam. Dik koordinat düzleminde çevresi 30 birim olarak verilen bir eşkenar dörtgenin karşılıklı iki kenarı 4x artı 3y artı 21 eşittir 0 ve 8x artı 6y eksi 18 eşittir 0 doğrular üzerinde veriliyor. Buna göre eşkenar dörtgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi çevre 30 birimse şöyle diyelim ki bir eşkenar dörtgen çizelim. Şöyle.
Çizdik mi? Şöyle çizelim. Bunu çizdikten sonra şimdi ne yapacağız burada? Karşıt iki kenar dediğine göre 4x artı 3y. Bakın 4 ve 3, 8 ve 6 iki katına çıkmış. Yani bunlar paraleller. O zaman ben bunu hemen 2'ye bölünebildiği için 4x artı 3y eksi 9 olarak yazabiliyorum. Ben bu iki paralel doğru arasındaki neyi bulacağım şimdi senden? Dikliği bulacağım. Yani uzaklığı bulmuş olacağım. H'ı bulacağım. Çevresi 30 ise zaten bir kenar 7,5 olmak zorunda. Ne yapacağız? Şu C1 eksi C2 formülümüzde. Şu bizim C1'imiz, şu da C2'miz. Mutlak değer C1 eksi C2 bölü karekök içerisinde 4'ün karesi artı 3'ün karesi olacak. C1'imiz kaç? 21 eksi eksi 9 bölü 5. O da 30 bölü 5'ten ne geldi? 6. Burası 6. Paralel kenar alanı taban çarpı yükseklik olduğundan dolayı 6 çarpı 7,5'tan ne yapar? 6 kere 7 42, 6 kere 8 48, tam ortası 45 birim kare olduğunu söylemiş olacağız sevgili arkadaşlar. Güzel sorular var değil mi? Tanım soruları devam ediyoruz. 2x artı 3y artı 1 eşittir 0 ve 2x artı 3y eksi 11 eşittir 0 doğrusuna eşit uzaklıkta bulunan noktaların oluşturduğu doğrunun denklemi bulalım demiş. Bir kere bunlar paralel doğrular. İki tane paralel doğru çizdik. Şöyle. Ve denklemleri yazdık yanlarına. Bir tanesi 2x artı 3y artı 1 eşittir 0. Bir tanesi de 2x artı 3y eksi 11 eşittir 0. Doğrusuna eşit uzaklıkta bulunan noktaların oluşturduğu denklem bunları yine paralel olmak zorunda ve tam neresinden geçmek zorunda arkadaşlar? Ortasından geçmek zorunda. Tamam. Yani bu kadar. Bunun da yine 2x artı 3y ile başlayacağını söyleyebiliriz. Çünkü bu üçü de birbirine ne olmak zorunda? Paralel. Şimdi burada bir artı birimiz var. Burada bir eksi 11'imiz var. Aradaki mesafeye bakıyorsun. 1 ile eksi 11 arasında şu sayı doğrusunda 1 burada, eksi 11 burada. Kaç birim var? 12 birim. O zaman tam ortasındaysa 6 birim 6 birim bölmek zorunda. Yani buranın kaç olması gerekiyor? Eksi 5. Senin de aradığın doğruyu bu şekilde, bu kadar basit bir şekilde bulabileceğini söyleyebiliriz. Yani cevap 2x artı 3y eksi 5 eşittir 0 doğrusu olacak diyoruz. Bu kadar. En rahat çözüm yöntemi bu. Buradaki örneğimizde dik koordinat düzleminde A köşesi x eksi 2y artı 7 eşittir 0 doğrusu üzerinde ve diğer iki köşesi x eksi 2y eksi 8 eşittir 0 doğrusu üzerinde bulunan bir ABC üçgeninin kenarortayların kesim noktası kesinlikle hangi doğru üzerinde bulunur demiş. Bu iki doğruya dikkat ettin mi? Bu iki doğru paraleller. Şimdi iki tane paralel doğru çizelim. Çizdik mi? Biri şöyle, biri de şöyle. Senin A köşen burada. BC köşesi de şurada olacak. Yani şöyle bir üçgenim var.
Tamam diyorsun. Şöyle bir üçgen var. Buradaki doğru x eksi 2y artı 7 eşittir 0. Buradaki doğru x eksi 2y eksi 8 eşittir 0. Bir ağırlık merkezi. Kenarortaydan kesim noktasını istiyor bizden. Çizelim kenarortayları. Şöyle gelecek. Şöyle gelecek ve şöyle gelecek. Tam şuradaki nokta olacak. Ve buradan kesim noktası, bunlara buradaki kenarortayların özelliği neydi? Tabana 1 birim, geldiği açıya da 2 birim uzaklıkta. Yani burası 2m ise burası 1m olmak zorunda. O zaman ben buradan da bir paralel doğru çizeceğim şimdi size. Şöyle. İşte bu doğru üzerinde olmak zorunda kenarortayların kesim noktası. Bu ifadede bu hani bir doğruyu içten ve dıştan bölen nokta kavramı vardı ya, oradaki mantığı kullanacağız. 7 ve burada da eksi 8'iniz var. 7'ni şurada da aradığınız nokta var. Şurası 2m, şurası da m. Aradaki mesafe kaç m? 3m. Aradaki mesafe 15. Yani her m 5 birim uzunlukta. O zaman eksi 8 5 daha burası ne olacak? Eksi 3. İşte senin aradığın doğru x eksi 2y eksi 3 eşittir 0 doğrusu olacak diyoruz. Yukarıdaki soruyla aynı soru aslında. Pek fazla bir fark olmadığını da söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitirdik. Son bir bölüm kaldı eşitsizliklerle alakalı. Onu da son videoda konu anlatımı yapacağız ve 6. konu anlatımımızı da burada bitirmiş olacağız. Arkasından da doğrunun analitiği ile ilgili testlere başlayacağız. Biz de kalmaya devam edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.